Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Who is your daddy videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugün tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Böyle ara ara maçlara girip eğlenceli vakit geçirmeye çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Oğlum bütün her yeri mahvettin ya. Bütün her yeri mahvettin. Baba oynamak birazcık çok, çok zor arkadaşlar. Baba oynarken bu arada bebeği alamıyorum elime. Neden alamıyorum onu bilmiyorum. Ben mi yanlış tuşa basıyorum? Sizler biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı da unutmayın. Oğlum bütün her yeri mutfağı mahvettin. Gel bakalım buraya evladım. Oğlum bu arabaya biniliyor mu? Aa, çocuğumun arabasını ben bindim. Ben bindim lan arabana. <laughs> Sen de binebiliyor musun? Bin bakayım. Ana. Oğlumla beraber araba keyfi. Anam oğlum arabadan inmesene, niye iniyorsun ya? Arabadan inme işte, neden indin ki? Gerçekten manyak bir şey bu ya. Gerçekten manyak bir şey. Oğlum arabaya binileceğini hiç düşünmüyordum bu kadar. Zıplayabiliyorum baksanıza. Oğlumun arabasına bindim. Uzun zamandır da baba olmuyorduk arkadaşlar. Lan nereye gidiyorsun? Bak suya gitme, suya gitme. Su tehlikeli. Su tehlikeli. Aa, top oynayalım. Gel şurada top oynayalım 2 dakika. Şurada nereye gitti lan o? Çim biçme makinesini bebekken kullanamıyorduk. Dur bakayım burada kullanabiliyor muyuz? Lan oğlum çim biçme makinesine gidiyor. Dur bakayım. Olmadı. Heh, kullanıyorum. Aa, kullanabiliyormuşum arkadaşlar. Aa, bebekken bunu yönlendiremiyorduk. Demek ki gücümüz yetmiyor bebekken. Ama şimdi anam suda. Hayır. Suda boğuluyor. Kesin kesin ölecek. Allah öldü ya. Hiç görmedim suya gittiğini ya. Neyse arkadaşlar. Kaybettik. İkinci oyunumuza geçelim. Şimdi ikinci oyunumuzda bebek ben oldum. Bebek benim artık. Telefonumuzu şöyle sessize alayım bir daha. Baba neredesin? Hop şurada biraz zıplayalım. Zıpla. Zıpla. Hop. Anam yere düştüm. Anam ne oluyor? Ha baba. Baba beni bir kurtar ya. Gel top oynayalım seninle, bir şeyler yapalım. Ne diyorsun? At bakayım topu. Şurada bir armut var. Ben şu armutu bir yiyeyim bakayım. Kendime gelmek istiyorum. Oh, armutu da yedim. Kendimdeyim şu anda. Babacığım at bakayım. Helal olsun. Bu arada arkadaşlar bir tane daha bebek var. Onu sizler yan tarafta görüyorsunuz. Bakın. <laughs> Kardeşim de var. Kardeşim de var. Canım kardeşim. Babacığım. Baba nereye atıyorsun topu ya? Seninle top mop oynanmıyor. Seninle top mop oynanmıyor gerçekten. Eğer bu oyunda havuza atladıktan sonra bebek arkadaşlar kurtaramıyorsak o zaman çok hile bu ya. Baba bak elimden aldı. Bak elimden aldı. Onu neden elimden aldın ki sen benim? Bak ben sana sıkmak istiyorum bunu. Bak yine aldı. Bak ayıptır. Ayıptır. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Yerim bak. Yedim. Yedim. Ha, buna bir şey yapabiliyor muyum? Yok, buna bir şey yapamadım. Bana bak. Neredesin? Şurada bakın bak. Anam. <laughs> Bu sefer de kardeşim amca arkadaşlar o sıkıyor. Kardeşim benim ya. Sık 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 sık. Aferin sana. Şimdi bu ne lan burada? Bir dakika burada bir şey gösteriyor. 10 bölü 10. Ye gitsin ya. Ye gitsin ya. Anam zehirleniyorum. Zehirleniyorum galiba. Şuradaki elmayı yersem kendime gelirim galiba. Ver bakayım. Ah kendime geldim. Gerçekten kendime geldim şu anda. Babacığım gel bakalım. Bırak. Allah zorla ağzıma portakal soktu ya.
<laughs> Bana bir şeyler oluyor. Zorla ağzıma portakal soktu babam. Baba bak bunları yiyorum ha. Bak bu tahtaları yiyorum. Bunlar bana afiyet olsun. Sana da artık iyi uykular diyeceğim sonunda. Anam çok zehirlendim. Çok zehirlendim. Birazcık bir şeyler yemem lazım. Aa, biliyorsunuz ben buzdolabına her zaman girerim. Şuradan su mu bir şeyler içsem mi? Ya da buzdolabına gireyim şöyle bir. Kapat buzdolabını babacığım. Oo, donuyorum. Oğlum, kardeşim de girmiş. Oh, vallahi çok güzel oldu. Şunlar, oğlum ben ölüyorum galiba şu anda. Ölüyorum. Öldüm. Aa. Lan çok tatlı öldüm lan. Zehirlendim öldüm arkadaşlar. Zehirlendim öldüm. Babacığım beni kurtaramadın. Lan babama ne oluyor? Babama ne oluyor? Anam babamın kafasında bir şeyler oluyor. Baba iyi misin? İyi misin? Bir şeyler içiyorsun ama anlamadım ki. Baba. Arkadaşlar öldüm şu anda, babamı izliyorum. Babam da Allah'ım ya Rabbim neler oluyor lan sana? Gerçekten çok harika bir şeyler olduğunu göremiyorum şu anda. Allah Allah. Babam gitti arkadaşlar. Babam da kesin zehirlendi. Babamı da zehirledim. Neyse şimdi 3. oyunumuza geldik. 3. oyunumuzda gene bir baba oldum. Bakalım bu oğlanı ne yapacak? Aa, burada cookie diyor. Kurabiye yer misin canım oğlum? Al bakayım. Kurabiyeler düştü bak. Yesene. Onu ben alayım. Onu ben alayım. İçeyim ben bunu. O, al sen bunu. İstemiyorum. Al bunu. Bana bak. Bunları ben yiyorum. Ben bunları yiyorum, tamam mı? Lan sakın bak havuza gideyim deme. Havuza gideyim deme. Aferin oğlum sana. Aferin oğlum. Bak şimdi seni koruyacağım, tamam mı? Kötü şeyler alsa seni. Ay onu almak yasak. Onu almak yasak. Ben kullanayım onu. Gel bakayım. <laughs> Seni şuraya çekeyim. <laughs> Oğlum çok güzel. Elektrikli süpürgeyle çekiyorum onu ben şu anda. Vakum makinesi. Bitti lan. Şarjı bitti oğlum bunun ya. Vallahi şarjı bitti bunun. Bakalım bakalım buralarda başka neler varmış. Başka neler varmış. Şuraya bakayım. Burada. Aa, bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan böyle? Ana bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Lan yemyeşil oldum. Ha, sigaraymış. Anam kafayı bulacağım vallahi. Kafayı bulacağım şu anda. Sigaraymış arkadaşlar. Ben de diyorum bu ne ya? Vallahi bu ne diyorum böyle. Şu portakalı yersem kendime gelirim. Şuradan bir tane de muz mu yesem? Dur sigarayı birazcık daha içeyim. Güzelmiş ha. Aa, oğlum iyice zehirlendim. Her yeşil oldu. Şurada meyve yemem lazım. Meyve yemem lazım. Şunları yedikten sonra tamam. Şu an gerçekten iyi konumdayım. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Bak her yeri pislettin. Şuradaki benzinliği alamıyor muyum? Benzin şeyini, bidonunu. Yok alamadım. Alamadım. Allah Allah. Olmadı ki ya. Ne yapacağız şimdi? Ha şimdi alıyorum. Gel sana birazcık benzin dökeyim. Oh yarasın. Seni ben bir ateşe nasıl verebilirim? Ateş nerede bulabilirim? Allah Allah. Düşünüyorum şu anda. Ocağı yakarsam acaba ocakla bir sıkıntılar olabilir mi? Dur bakayım ben bir ocağa gideyim. Ocağın altını bir yakalım. Ocağın altını bir yakalım. Aa, tencereyi bırak. Tencereyi bırak. Şunu aç. Oh. Yak bunları. Yak bunları.
You lost mu? Ya sen ne ara öldün ya? Ne ara öldü bu ya? <laughs> Ya olamaz ya. Ocağı yakacaktım tam da. Tam da ocağı yakacaktım. Yine kaybettim. Benden hiç iyi bir baba olmuyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki oyunumuza geldik tekrardan. Sanırım bu son oyun olacak. Gene bir güzel baba oldum. Oğlum seninle gel top oynayalım. Gel bakalım. Bakalım bu seri. Bak sana el sallıyorum. El sallıyorum. Oğlum ben oğlumu neden alamıyorum ki ya? Ben oğlum neden alamıyorum? Ben bunu aldım. Bunun üstüne çıkar bir şeyler yaparız. Bunun üstüne çıkar bir şeyler yaparız. Şunları ben bir içeyim de. Oh, yarasın bana. Oh. İçeceği içtikten sonra kendime geldim ha. Vallahi çok iyiyim. Hadi oğlum git topu getir bakayım. Git topu getir. Koş lan. Getirmiyor, tamam. Ben de şunu çim biçme makinesini birazcık daha kullanmak istiyorum. Anam. Aa, havaya fırladım. Çim biçme makinesini şimdi seni ezeceğim. Gel bakayım. Bir şeyler oluyor mu? Aha, içinden geçiyor lan galiba. Hani bir şey olmuyor. Seni de biçmek istiyorum. Gel bakayım. Anam olmuyor. Katiyen olmuyor. Şöyle. Oo. Bildiğiniz bütün her yer, <laughs> bütün her yeri arkadaşlar biçtim. Bütün çimler tamam, tertemiz oldu. Tertemiz oldu. Acaba çok merak ettiğim bir şey var. Bu çimlerin hepsini biçtikten sonra ne oluyor? Gerçekten onu merak ediyorum. Anam takılıyor arada ama sürmesi çok zor. Bak yine takıldı. Bak ben böyle şeylere sinirlenirim ha. Gerçekten sinirlenirim. Havuza git, havuza gideyim deme la. Sakın. Evlat Mahmut. Mahmut sakın gitme oğlum, tamam mı? Mahmutçuk, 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 Mahmutçuk. Dur ben oraya gelebiliyor muyum? Yok ben oraya gelemiyorum. Orası çim değil ki. Evlat, senin arabana biniyorum, tamam mı? Bu arabayla şuradan bir elma yiyeyim. Ah, <laughs> benim oğlan aldı arkadaşlar. Anam, oğlum bu sefer de o beni izliyor bak. Bu sefer de o beni izliyor. Oğlum bırak onu, bırak onu. Sana göre değil öyle şeyler. Bırak bakayım. Nasıl bıraktıracağım lan ben sana bunu? Bırak bakayım onu. Anam ne oluyor lan? Arabaya bineyim ben de şöyle. Arabaya, bırak onu, dur. Arabayla sana vurmaya çalışacağım birazdan. Şöyle bir harikayım ya. O hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Fena hareketler yapabiliyorum. Gerçekten fena hareketler. Gel bakayım. Anam. Düştüm. Düştüm. Az kalsın düşüyordum. Şimdi şöyle bir gidelim. Kornamız falan da var. Gayet güzel. Gayet güzel. Evlat sana onu bırakmanı söylüyorum. Oğlum niye bırakmıyorsun onu? Bıraksana. Bırak onu. Bırak onu. Lan bana bak. Seninle konuşmamız lazım. Gerçekten harikayım. Gerçekten şekilim ya. Vallahi şekilim. Oğlan orada takılı kaldı arkadaşlar. Kendisini bırakamıyor şu anda. Evlat bırak onu. Bırak onu. Dur sana yardım ediyorum bak. Hop. Oğlum vuramıyorum ki ya. Anam. Düştüm. Lan. Bak ortalık karıştı işte. Ortalık karıştı. Dur sen, ben onu seni orada, Allah yine düştüm. <laughs> Dur seni kurtarmam lazım. Anam bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor ya. Ya bana bir şeyler oluyor. Ha, araba gitti tamam. Dur şimdi buna bir şey yapamıyoruz. Bunun benzini ne zaman biter? Allah Allah. Allah Allah. Bunun benzini de bitmiyor ki ya. Vallahi bitmiyor ki.
Bana bak. Şş lan. Dur dur. Dur lan. <laughs> Kafasına atıyorum ya. Dur sen şimdi, ben ona benzin alıp seni mahvetmeyecek miyim? Ben şu benzini ver bakayım bana. Ver bakayım, geldim. Geldim. Nereye gittin? Anam gidiyor. Sakın suya gitme. Sakın suya gitme. Sudan çıkartamıyorum. Sudan çıkartamıyorum. Ya da ben beceremiyorum. Bilmiyorum. Allah yine suya atladı. Geliyorum oğlum, merak etme. Anam suya atladım. Yüzmesi de bizi çok zor burada ya. Evlat, seni kurtarmam lazım ama nasıl kurtaracağım? Allah dur. Dur. Üçüncü kez <laughs> çocuğumu sularda gömülü bulacağım şimdi. Aa, yine kaybettim ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.